Yangın yerine vardık. Yangın her taraf delirmiş. Rüzgar kapatmış. Aşırı bir rüzgar var. Yangının orta yerinde bir dağıtım merkezi var. Bana gelen araçlara, yukarıdan gelen araçlara bu yoldan yönlendir diyorlar. Zaten çok fazla bir araç da gelmedi. Bir traktör, bir arazöz geldi. O traktör geldikten sonra ben aşağıya geçtim. Aşağısı kapanmış. Üst tarafımı dolaştım. Üst tarafımda dolandıysa iş garanti yanacağım. Üst tarafıma gittim. Üst tarafım tamamen dolmuş. Şöyle yüz metre civarında bir orman yolu var. Eğer bu yolu çıkarsam, basar çıkarsam canımı kurtarabilirim. Basıp çıkamazsam hadi helalin der gideriz. Oraya bir koştum. Kaç dakikada koştum bilmem. Oraya çıktım. Çıkmamla zaten canım bitti. Neyse oradan az inledim, titredim. Biraz daha şöyle ormanın, tarlanın içine doğru attım kendime. Şef aradım. Mustafa Kayahan Bey'e. Mustafa Bey, ben yandım dedim. Nasıl yandın? Basbaya yandım dedim. Acele ben alın. Nerede? <laughs> Neredesin sen dedi. O beni dedim bıraktın sahanın yüz metre kenarındayım. Aşağıdan gelmişler. Ateşten girememişler. Yukarıdan dolaşmışlar. Ateşten girememişler. Bir zaman sonra geldiler.
Çıkardılar beni oradan. Ateşin içinden. Şükür halime. Şükür. Demek yaşanacak hali var mı?
Orman koruma muhafızı olarak görev yapıyor ve Denizli Buldan'da bildiğiniz gibi ülkemizde sarsan yangın felaketlerinden bir kol Denizli Buldan'da oldu. E, alevlerin ortasında kaldı ve e, Denizli'den e, yanık merkezimize üç Ağustos tarihinde sevk edildi. E, gecikmeden müdahalesini yaptık ve hemen ameliyata aldık hastamızı. Yüzü e, başta olmak üzere yaklaşık yüzde kırk oranında bir yanık tespit edildi. Ciddi hayati tehlike oluşturacak yanıklar bunlar. Çünkü özellikle yaşlı hastalarda tehlike oluşturabilecek bir yanık bu. Bu sebepten dolayı hızlıca müdahale edildi. Şu an hastamız yoğun bakımda. E, genel durumu iyi. E, yardımla yemek yiyebiliyor. Ama tabii önünde uzun bir süreç var. Yoğun bakım ve kritik süreç devam edecek. E, bundan sonra tekrardan ameliyata alınması ve bazı işlemler yapılması gerekebilir. Bundan dolayı da takiplerimiz sürüyor. E, hastamıza şifa diliyoruz ve elimizden gelen yanık merkezi olarak yedi yirmi dört yapmaya çalışıyoruz.